Mustafa Kemal'i laikliğe yönelten ana neden Kurtuluş Savaşı sırasında dinin nasıl İngilizlerin, İngiliz işgal kuvvetlerinin elinde kullanıldığını görmekten kaynaklanır. Örneğin Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Hazreti Muhammed'in torunu olduğunu ileri süren Mekke Şerifi Hüseyin, İngiliz Entelijans Servisi'nin ajanıydı. Altınlar alırdı, ondan yönetilirdi. Mustafa Kemal ve arkadaşları, silah arkadaşları bu savaşlarda dinin nasıl emperyalist güçler tarafından kullanıldığını gördü. Ve o nedenle din duyguları ve dince kutsal kavramlar üzerindeki siyasal ve ticari amaçları ortadan kaldırmak istedi. Gerçekte vicdan özgürlüğü, gerçekte demokrasi laik toplumda meydana gelir. Çünkü anti-laik toplumda dince kutsal kavramlar siyasal amaçlarla her gün sömürülür.